Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine bademle suya düşersek video biter yapıyoruz. Bu arada part 3. Üçüncü.
Her zamanki gibi ben düşersem oyun bitmiyor ama Star düşerse oyun bitiyor.
Evet, çünkü yani niye öyle? Çünkü o düşüyor. Ama ben düşmüyorum. Ama ben düşersem videoyu kapatıyorum.
Hadi be.
<laughs> Hadi girelim.
Hadi.
Çünkü videoyu ben çekiyorum. Evet, biliyor muydum platform?
Arkadaşlar bu videoya yüksek bir şekilde abone ya da like gelirse
Evet.
başka bir oyunda PKX'de de başka bir oyunda ya da bu oyunda yine devam böyle şekilde devam, yani nasıl desem, bunun gibi oyun şeyler çekeceğiz.
Ya işte arkadaşlar, eğer çok fazla like ve abone gelirse bu videoya bunun gibi bu tarz bir şeyler çekeceğiz.
Ben bekledim.
Evet, su yerine geldim.
En zor yere.
Aa, düştüm.
Hıy, hıy. Ben de.
<laughs> Arkadaşlar hoşçakalın.